Evet arkadaşlar, bugün Lego yapacağız. Artık Lego serilerine başlıyorum. Hiç abone gelmiyor çünkü. Şimdi hemen başlayacağız. Böyle rastgele bloklar değiştir yap yani. Rastgele bloklardan bir şeyler yapacağım. Bakalım ortaya ne çıkacak. Hemen yapıyorum.
Tamam, eğlence parkımı buraya inşa edebilir miyim? Hayır. Peki ya burası? Kesinlikle hayır. Ya burası? Aa, çok küçük.
Evet, böyle şu an bu böyle tipsiz bir şey oldu. Şöyle bir kutum var. Şu şekil. Şimdi oradan ne bloklar alıyorum.
Ama burası inşa edeceğim şey için mükemmel. Lütfen.
Çıkarttım.
Kız arkadaşımsın ve seni seviyorum. Bu oda senindir. Benim eğlence parkını salona inşa edemeyeceğini ama neyden bahsettiğini bilmiyor. Ben Kem, inşaatçı. Her şeyi inşa edebilirim. Masanın üzerinde yapabilirim. Kanepenin üzerinde yapabilirim.
Evet.
Ayrıca mutfakta da yapabilirim.
Şöyle uçak gibi bir şey yapabilirim. Bu arada lütfen yaptıklarıma dalga geçmeyin.
Büyük bir yer buldum. Ve bu arka bahçe. Şuna bakın.
Gerçekten çok iyi şeyler yapamıyorum.
Hatta bir havuz bile var. Burası eğlence parkı inşa etmek için mükemmel. Artık nereye kuracağımızı bildiğimize göre gerçek eğlence parklarımıza gidip biraz not alma zamanı.
Evet.
Hadi gidelim. Benim eğlence parkım bir su parkı. Benim eğlence parkım bir park.
Evet.
Benim eğlence parkımda bir trambolin parkı. Pekala, hadi biraz not alalım. Woo! Not defterim yanımda. Eğlence parklarımızda not almak oldukça zordu ama yürütüyorduk. Aman tanrım, bu kaydırak çok hızlı. Bir çılgın su kaydırağından diğerine. Aa! Bir çılgın hızlı diğerine.
Şöyle. Şimdi hemen videoyu durdurup birkaç şey daha yapıp hemen geri açacağım.
Sanki pençeymiş gibi.
Evet arkadaşlar, biraz
Yarayacak mı onu bilemiyorum.
<laughs> Ay. Şu an şöyle bir ilerleme yaptım. Şu şekilde bir tekerlek ekledim. Bir tane şöyle bir motor, yani bir pervane ekledim. Öne de şu an şu camı kaldırabilirim. Bu çok saçma gözüktü. Kaldıracağım da. Buraya bir tane pervane, büyük pervane ekleyeceğim. O şekilde düşünüyorum şu an. Şimdi tekrar durduruyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar devam ettim. Şöyle bir şey, yani motor, büyük motor ekleyeceğim demiştim. Yani şu motorun üzerine böyle tırtıklı bir şey ekledim. Yani şöyle bir şey ekledim. Sonra buraya küçük bir kanat yaptım. Şimdi şey arıyorum.
Şu parçadan arıyorum. Şu parça. Şu kanatlardan işte şu 4'e 4 blok, 4'e 2 bloklara şöyle koyacağım. Bir tane daha aynısından şu tarafta olacak. Şu şekil. İşte ben de bunu alıp şu ortada muhtemelen şunu kaldırırım. Onun yerine bunu koyacağım. Şu an planım öyle. Bir de küçük bir detay ekledim. Şöyle şuraya bir tane şişe gibi bir şey ekledim. Bu. Tekerleği var. Önce şöyle bir şey var. Tek başka tekerlek bulamadım. O kadar çok Legom yok. Öyle yani şu anlık. Şu an böyle gidiyor. Şimdi arıyorum. Şu an bir cam ekleyeceğim böyle. Daha bir hoş gözüksün diye. Evet, yapınca geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu kanatları tamamladım. Şimdi yerine yerleştiriyorum. Çok güzel oldu. Ya tabii sizin için kötü olmuş olabilir. Ya tabii yani illa öyle bir şey söyleyeceksiniz demiyorum. Ama bir şey unutmayın. Şarttır. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Okuldaki arkadaşlarımı geçmek istiyorum. Şimdi hemen göstereceğim.
Dondurma yapan futbol topu. İçine malzemeleri koyup top oynayınca dondurma oluyormuş. Bunu denemeliyim.
Işıklarla dekore edeceğim. Bunların hepsine ihtiyacım olacak. Mükemmel.
Birkaç futbol kalesine ihtiyacım var.
Gizli odalarımızı inşa etmek için gereken her şeyi aldım.
Manzara gizli odalarımızı inşa etmek için gereken her şeyle döndüm. Her şeyi içeri getirin. Cem, ne yapıyorsun? Basketbol oynuyorum. Dostum, sen basketbolda berbatsın. Hayır, hiç de değil. Ne yapıyorsun? Topu yakalayamadın. Ellerim doluydu. Yine yakalayamadın. Ah, saçmalıyorsun.
Her şeyi gizli futbol sahama koymanın zamanı geldi. Şimdi bunu inşa edin.
Basketbol topları içeri gidiyor. Sırada televizyonlar var. Aa! Şaka yapıyorum. Gerçekten atlayacağım.
Şöyle.
O bir ağaca koyacağım. Ama her şeyi kırmıyorum. Görüyorsun değil mi? Hadi yapalım şu işi. Bütün kaykay rampaları burada. Hadi kuralım. Rampalar da yerleştirilmeye başlayınca artık herkes bunu ciddiye alıyordu. Ken ve Hena çirkin duvarlarını kumaş, sünger ve köpük bezlerle kapladı. Ve gerçek eşleşecek şekilde zemine çizdiler.
Şöyle ekledim. Şimdi şu kanatları ekleyeceğim.
Bu arada kaykay rampalarımı kurmak düşündüğümden daha zordu ama ilerleme kaydediyordum. Gizemli YouTuber bunu çok sevecek. Denemeliyim. Hadi başlayalım.
Gerçekten çok güzel oluyor.
Tamamlandı. Bu gerçek bir futbol sahası gibi görünüyor.
Ancak daha da gerçekçi olması için
Futbol dünyadaki en popüler spor. Bu yüzden birkaç bayrak asacağım. Bayrağınız vardıysa aşağıya yorum yapın.
Bu arada Ken sadece bir değil iki pota aldı. Günün sonunda girecek olan gizemli YouTuber kaykay ve futboldan çok basketbolu seviyor. Bu yüzden kazanma şansım oldukça yüksek. Zaten potaya atmaya şimdi gizli odamı test etme zamanı. Oo, işte başlıyoruz. Woo! Aman tanrım. Oo, işte böyle. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Ama sürpriz kişiyi etkileyeceksem kaykay parkında rampalardan daha fazla olmalı. Bu yüzden parkımı renkli yapmak için örtüler astım ve artık rampaları boyama zamanı. Gizemli YouTuber gün sonuna geldiğinde kesinlikle benim kaykay parkımı seçecek.
Birkaç tane dünyanın en iyi takımlarından futbol formam var. Hadi onları asalım.
Sadece bu da değil. Ayrıca kendine süper bir top atıcı da almış. Oyun oynamıyor.
Gizli futbol saham muhteşem görünüyor. Çocukların beni yenmesi imkansız.
Bu arada Ken potalarına bir ekleme yaptı. Şimdi sayı attığımda dünyada ne varsa onu kazanıyor. PlayStation gibi. Test etme zamanı. Tamam. Basket attım. Bekle, televizyon. Hayır, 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 hayır. Bu bozuldu. Bu kesinlikle bozuldu. Evet. Rampalar boyandı ve duvarlarda renkli. Bu gerçek bir kaykay parkına benzemeye başladı. Açıkçası spor olarak kaykayı seçiyorum ama kaykay parkında başka şeylere de binebilirsiniz. Bu yüzden hepsini deneyeceğim. Öncelikle bir scooter. Aha!
Biraz fazla konuşmuyorum. Çünkü full odaklandım ya. Şu an bayağı odaklandım.
Paten zamanı. Aman tanrım.
Şimdi aklımda bir parça var. Onu yapıyorum. Siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmayın. Yani atabilirsiniz. Hemen indiriyorsun aşağıda bak. Abone ol, zil simgesini açın ki attığım bütün videolar sizin direkt hemen karşınıza bildirim olarak gelsin.
Gizli bir girişim bile var. Hena ve
Ne diyecek Allah Allah. Otomatik mi açacak YouTube? Hefreto Edit <laughs> yeni video attı. Hemen açmalısın. Sadece yukarıdan geliyor yani. Şöyle bir şey yaptım. Yine küçük bir kanat. Böyle. Çok kanatlı. Aşırı fazla kanadı var bunun. Öyle yaptım.
Gizli futbol sahama hoş geldin.
Burası müthiş. Eski gizli sinema salonunu bir futbol sahasına dönüştürmüşsün. Futbol topların bir sürü forman var. Bu da ne?
Şurada dur anlayacaksın.
Bu çok tuhaf görünüyor.
3, 2,
Bunu da yapayım. Hayır. Çıldıracağım, kırılıp kırılıp duruyor. Şuraya bir tane destek atacağım. Şuraya şöyle şu iki ikiliden destek attım.
And your story is the one you write every day. Become the next generation Emirates cabin crew and start a career that takes you here.
Evet.
Şimdi işe yaradığını biliyorum.
Gizli futbol odandan bıktık. Size kazanacak odanın nasıl göründüğünü göstereyim. 3, 2, 1. Dostum bu çok havalı. Kaykay parkıma hoş geldin.
Vay canına, bu bayağı iyi.
Şimdi şu şöyle kızak. İlk ben bunu kızak sanmıştım, biliyor musunuz?
Vay canına, burası olağanüstü.
Bildiğiniz gibi gizemli YouTuber sadece
Çok iyi işe yarıyor ya. Hani genelde dişimizi çıkarıyoruz ya. Dişimiz ağrıyor. Vallahi Lego çok iyi bir çözüm bulmuş. Bu arada görüntü kalitesi için üzgünüm. Nereye görünüyor?
Geldi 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 geldi. Oo. Geldi geldi. Çocuklar geri gelin, geri gelin. Hayır çocuklar geri gelin, geri gelin, geri gelin. Sürpriz YouTuber burada değil. Bizi eğitsin diye bir koç davet ettim. Çünkü sadece havalı olmalar yetmez. Ayrıca sporlarımızda da iyi olmalıyız ki onu etkileyebilelim.
Bir koça ihtiyacım
Evet, benim de yok. Tenis sporumda iyi. Senin kesinlikle ihtiyacın var. Ne? Koçla tanışalım.
Hazır mısın? En iyi halinde olmanı istiyorum. Antrenmana hazır mısınız?
Evet.
Hadi
Tamam.
Hmm.
Anlaşılan koç önce Kem'le başlıyor. Sonra sıra bizde. Gizli basketbol saham nerede?
Burada bir saha mı var?
Evet.
Nerede? Bunun altında.
Hayır hayır, orası değil. Tamam bekle. Ben sana direkt göstereyim, tamam mı?
Yok artık. Aman tanrım. Şuraya bak. Sıra dışı dostum. Hadi neler yapabiliyorsun görelim. Aa, bu da neydi böyle? Yapmam gereken şey şu. Tamam, şimdi savunmanı görmek istiyorum. Hadi bakalım. Çekil şuradan.
Tamam.
Bu kadar kötüyken neden buraya bir basket sahası kurarsın anlayamıyorum.
Günün sonunda gelecek olan sürpriz YouTuber basketbolu çok seviyormuş.
Ha evet, görüyor musun? Şu hareketi. Oh, oh. Parmak hareketini gör bir de. Hop. Nasıldı? Oh, oh, oh. Yap bakayım. Aman tanrım.
Evet. Çok saçma oldu ama ben kendimde güzel görüyorum. Kendi gözümde güzel.
Hayır, Ena.
sıradaki benim. Buradayım.
Nerede bu?
Burası.
Yerin altında mı? O da ne böyle?
Tamam, sanırım buldum.
Aman tanrım.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Evet.
Aman tanrım. Şu formalara bak. Bunlar dünyanın en iyi oyuncularından bazıları. Ama sormam gerekiyor. Oynayabilir misin?
Sanırım oynayabilirim.
Pekala ama bunu test edeceğiz. Bana zikzak yapmanı istiyorum. Aa, vay canına. Gerçekten iyisin.
Aa, teşekkür ederim.
Pekala, şimdi de sektirme yapacağız. Hadi.
4, 5, 6, 7, 8, 9,
Tamam.
Harika.
Pekala, şimdi sırada gol atmak var. Bana gol atacaksın. Hadi. Hadi at bakalım. Hop. Bu iyiydi. Sanırım gizemli YouTuber becerilerinden çok etkilenecek ama bir sorun var. Messi mi Ronaldo?
Elbette Messi.
Aa, hadi ama. Cevap Ronaldo'ydu.
Ne demek istiyorsun?
Ronaldo Messi'den daha iyi.
Hayır, kesinlikle Messi.
Hayır, Ronaldo daha iyi.
Hayır, Messi.
Hadi bakalım. Eğer Ronaldo daha iyiyse videoyu beğen.
Hemen göstereceğim.
Yaşamış olabiliriz ama sen gerçekten yeteneklisin.
Teşekkür ederim.
Artık beni burada Sen nereden çıktın?
Gizli Kaykay Parkı'ma hoş geldin.
Tamam, orada kal. Hoşça kal.
Oho, burası harika.
Beğendin mi?
Evet ama soru şu. Kayabiliyor musun?
Evet, kayabilirim.
Hadi görelim bakalım. Bana bir kickflip yap.
Kickflip mi yapayım?
Evet, tam burada.
Evet.
Evet, fena değil. Şimdi de bir backflip yap.
Yani ters takla.
Evet.
Dinle, şu anda gizli bir odadayız. Ters takla atmayacağım.
Sadece kaykayda o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum.
O halde sen yap.
Şöyle yapalım. Yere çök ve 20 şınav çek.
Bunun kaykayla ilgisi Ne demek istiyorsun?
Önemi yok. Ben senin koçunum.
Ne diyorsun?
Hadi başla artık.
Tamam.
Ben senin koçunum. 1, 2, 15, 16, 17. Kalk hadi. Kalk.
Neden bana şınav çektirdin? Kaykaycı olmak için güçlü olmana gerek yok.
Öyle mi? Güçlü olmana gerek Şimdi gücün önemini göreceksin.
Bekle, ne yapıyorsun? Oh, sakinleş.
Beni iyi izle.
Dostum. Hayır.
Nedeni bu işte. Gizemli YouTuber'la bol şanslar.
Geldi, geldi. Gizemli YouTuber geldi. Artık sizin için gizemli YouTuber'ın kim olduğunu öğrenme zamanı. Gizemli YouTuber FaZe Rock.
FaZe Rock burada. Bu evde 3 tane gizli spor odası var ve ben bunları bulup hangisinin en iyi olduğunu seçmeliyim. Ben sıkı bir spor adamıyım ve aynı zamanda sert bir eleştirmenim. Tamam, içeri girip bunları bulmaya çalışmanın zamanı geldi. Merhaba.
Pekala, bakalım FaZe Rock ilk kimin gizli odasını bulacak? Umarım benimki olmaz.
Bir şey var. Temiz. Ha, bu da temiz.
Şaşırtıcı bir şekilde FaZe gizli odalarımızı bulmakta gerçekten zorlanıyordu. Bütün salonu, merdivenleri ve üst katı aradı ama hiçbir şey bulamadı. Ama sonra Cam şunu yaptı. Ne oldu?
Basketbol.
Hayır, hayır, hayır.
Arkasında olması imkansız. Hadi ama. Evet, ilk gizli odamızı bulduk.
Cam hata yaptı ve şimdi gizli bir oda ortaya çıktı.
Gizli basketbol sahama hoş geldin.
Benim gizli basketbol sahası ilk bulunamamış diye duydum.
Basketbolun en sevdiğim spor olduğunu
Evet, bunu biliyoruz. Acaba Cam'in basketbol yetenekleri hakkında ne yorum yapacak? Hiç iyi değil.
Gizli oda harika ama ben becerilere göre de yargılıyorum. Hadi görelim.
Tabii sen nasıl istersen.
Pekala.
Tamam.
1-0, 1-0.
Tamam.
Ne? Çok kolay.
O ne?
Evet. Yalan söylemeyeceğim. O da muhteşem ama yeteneklerin oldukça kötü.
Basketbol maçını kaybetmek Cam için iyi olmadı. O yüzden FaZe Rock'ı etkilemek için başka bir fikir
Bazı elektronik potalar yaptım. Ödül kazanmak ister misin? Basket at ve ödülü kazan.
Tamam, PlayStation'ı seçiyorum.
Hey!
Hadi bakalım.
FaZe Rock, Cam'in pota oyunundan bir PlayStation 5 ve bir MacBook kazandı ama gitmeden Cam ona son bir sürpriz yaptı.
İşte! Bunların ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet! FaZe Rock gerçekten etkilenmişti. Çok korkuyordu.
Bu harikaydı. Ama gidip
Tamam dostum, iyi eğlenceler.
Bence çok sevdim.
Hey, bekle. Gizli gizli.
Salonu inşa ettikleri bir video gördüm. Bekle, hayır. İşte tam burası. Hey. Nasıl açacağım? Kumandayla mı?
Ay, sıradaki bir.
3, 2, 1. Ne? Aman tanrım.
Gizli futbol sahana hoş geldin.
Oh! Galiba bitti. Başka ekleyecek bir şey var mıdır bakalım ama yok. Evet. Şöyle bir şey oldu. Şimdi hemen bakın anlatacağım. Şöyle önde büyük bir pervane var. Şöyle bir adamımız var. Maske takmış. Şurada şöyle dönen bir şey var. Bu da dönüyor, bu da dönüyor. Zaten fark ediliyor. İkisi de dönüyor. Altta tekerleklerimiz var. Şöyle. Sonra şurada 3 tane pervanemiz var. Başka ne var? Heh. Şöyle yanda hareket edebilen kanatlarımız var. Şöyle mesela. Aa. Kırılacak diye öyle korkuyorum ki. Sağlam yapamıyorum. Çünkü yani birini yapıyorum diğeri çıkıyor diye. Bak abi sinir oldum ya. Ohohoho. İşte bazen böyle bir anda sinirle bir yere atıyorum var ya.
Gerçekten çılgınlık.
Hayatım boyunca kaykay yaptım. Bu yüzden eve bir kaykay parkı yapsam mükemmel olur dedim. Evet, işte burada favori kaykaylarımdan bazıları var.
Bu çok iyi. Bekle, bu kırılmış.
Ne? Nasıl?
Baksana, kırık ve bantlanmış.
Neyse sen onu boş ver. Önceden bir şeyler olmuştu.
Evet.
Önemli değil. Sana bir şey göstereyim. Hemen döneceğim, tamam mı?
Tamam, nerede durmalıyım?
Beni izle.
Oh.
Hmm.
Hey, iyi misin?
Bunun olmaması gerekiyordu.
Dostum, televizyon paramparça oldu.
Lanet olsun, kaykay yapabiliyorum, yemin ederim.
Ama tekrar göstermelisin kardeşim.
İşte oldu.
Aman tanrım. Kaykay parkı, kaykay bozulmadan ve televizyon bozulmadan önce daha havalıydı.
Evet. Şimdi oldu. Ve tamamlandı. Şöyle başka da bir şey yok yani. Bu şekil. Bugünlük videomuz bu kadardı. Evet. Aa, son şeyler var. Evet abi. Şunları hemen takayım, geri çıktı bunlar. Şöyle yanında küçük detaylar ekledim. Bir tane şöyle kumandamız var. Şey gibi hayal edin. Sanki bunları böyle hareket ettiriyormuş gibi. Diğerinde de gösterdiğim tüp var. Nitro. <laughs> Öyle yani. Evet. Artık Lego serisine başlıyorum. Böyle uzun olabilecek. Sıkıldıysanız üzgünüm. Görüntü kalitesi açısından da üzgünüm. Bir dahaki video belki haftaya gelir. Belki bir aya. Çok video çekemiyorum. Okul çok sıkıyor o yüzden. Hepiniz okula gidiyorsunuz zaten. Çok videolarımı sevdiğinizi bile düşünmüyorum ama öylesine çekiyorum. Yani tabii ki illa zorlamıyorum ama duygu sömürüsü de yapmıyorum. Sadece abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlarıma geçmek istiyorum. Öyle yani. Başka bir şey istemiyorum. Son şöyle küçük bir detay. Öyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.